Arkadaşlar herkese selamünaleyküm. FF Turgay kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün PUBG Mobile hesabına girdim. Yani oyununa girdim daha doğrusu. Şöyle çekeyim birkaç tane video dedim. Böyle bir oyun gördüm. Dragon gibi bir tarz oyun var. Gireyim bakayım dedim, nasıl bir tür oyun, nasıl bir şey. Yani böyle bir oyunda bu tür oyunlar gerçekten <laughs> güzel oluyor arkadaşlar. Değişiklik her zaman iyidir. Neyse arkadaşlar şöyle girdim bakalım nasıl bir oyun. İlk defa oynayacağım gerçekten size. O girişi bile fenaymış lan. Uçağı da uzaylı gibi. Neyse her neyse. Şöyle atlayalım herhangi bir yere. Herhangi bir yere, güzel bir yere. Tabi nasıl bir şey olduğunu da bilmiyorum. Güzel bir yer, nasıl bir yer olduğunu da bilmiyorum. Neyse arkadaşlar şöyle atladım herhangi bir yere. Şöyle, oğlum nasıl bir şey lan bu? <laughs> Evet. Ekran da çok fena şey oluyor. Dönüyor farkındaysanız. Free Fire'da böyle değil ama. Bunlar ne ya? Bunlar ne abi? <laughs> Bu hiçbir bilgim yok bunlar ne işe yaradığımı. Neyse arkadaşlar bir alalım bunları bakalım nasıl bir, neye yarıyor, neye faydalı. Ben de sizlerle ilk defa giriyorum gerçekten, oynamadım. Şurada bir kapışma var, gideyim bakayım orada ne oluyor, ne bitiyor. Bakalım. Evet. Şunlara baksana, ekran çok dönüyor ya. Bunun hassasiyet ayarını da daha bilmiyorum. Hiçbir şey ayarlayamadım daha doğrusu. Daha düz. Aha bu ne lan? Aha görmedim ben. Bak orada bir şey var, uzaylı gibi. Aha bu ne? Aha vallahi ben aldım. <laughs> Alıp gitmem nasıl bir şey? <laughs> Bir korku var sanki, gidiyorum baksana nasıl gidiyorum. Bir gidiyorum ki anlatamam. Bak nerelere gittim ya. Evet. Bu ne lan? Ben nerelere geldim Allah aşkına? Şöyle aha bunları bir alayım. Aa tüh, alamadım. Aha. Nereye geldim lan? Aha hazine buldum lan. Vallahi hazine buldum. Oo. Bunlar ne? Aynı şeyle hiçbir farklılık göremedim. Farklılık göremedim.
Neyse arkadaşlar. Şöyle toplayayım bunları. Buradan bir çıkayım ya. Şunu da alamadım. Neyse gittim ya. Evet, buradan nasıl? Ekran çok dönüyor ya. Sinir etti bu beni. Evet arkadaşlar. Gerçekten bak ciddi diyorum sizlere. İlk defa oynuyorum sizlerle. Oo. Nasıl uçuyorum ama. <laughs> Süpermen oldum ha. Aha, burada bir tane yerde düşmüş. Geber. <laughs> Bir kişi daha sıkıyor bana. Evet. Gel lan buraya. Sen hayırdır oğlum? Ben onları toplayınca daha mı güçlü oldum anlamadım. Geber sen de. Oo. Bir yetenek geldi. Hiçbir bilgim yok. Nasıl bir yetenek? Farkındaysanız. Bir şey oldu ama hiç bilmiyorum ne olduğunu. Neyse devam edelim. Şuraya bir bakalım. Gerçekten buraya o. Bu ne lan? Başım döndü. Nereye geldim? Başka bir yere mi geldim? Ne oldu? Geri mi dönsem ya? Yok ya. Şöyle bir buralara bakalım ne var ne yok. Şunları toplamak istemiyorum ya. Bir şey yarıyor mu yaramıyor. Arkadaşlar yorum kısmında belirtin. Oynayan varsa bunlar neye yarıyor? Ne işime yarıyor? Veya bir farkı var mı karaktere? Neyse şimdi böyle bir gidelim. Evet. Ben nerelere geldim ya? Çok karışık ve anlamış değilim daha ya. Neyse arkadaşlar hızlandırmayı alacağım. Yani gerçekten nasıl bir şey olduğunu hiç bir bilgim yok. Bu ne? Bir buna bakalım bir. Gene uçtum evet. Oo. Uçuyorum ama aynı yere uçuyorum. Bu da ne kadar? Buraya bir bakayım. Bakalım burada neler var neler yok. Ha, burada bir şey var, sarı bir şey parlıyor ama. Ben aşırı mı uzaklaştım ya düşmanlardan, yoksa bu ne, sarı bir şey ama bir şey yaramıyor. Neyse uçalım tekrar ya. Uçtum arkadaşlar. Şöyle burada da bir tane var, buradan da uçalım. Ben böyle sanki anlamsız bir yerlere geldim ya. Çok anlamsız bir yerlere. Böyle düşmanlardan uzak bir yere geldim ama bu ne? Savunma. O güzel. Gerçekten çok uzak böyle bir yerlere geldim. Sanki düşmanlar bana baya uzak bir yere geldim. Sadece boş boş dolandığım farkındayım.
Neyse arkadaşlar ya. İleri sağa şurada drone var. Drone'u da bir alalım. Drone'da neler var acaba, silah var mı veya farklı bir şey var mı bakalım. Yok abi, aynı şeyler ya. Bunlar da ne işime yaradığını hiçbir bilgim yok daha. Arkadaşlar ciddi diyorum. İlk defa oynuyorum. Ve alışmaya çalışıyorum. Bayağı uzaklaşmışım arkadaşlar da, bak ta neredeler. Onlara doğru gidiyorum arkadaşlar ben. Böyle hızlanmayı alayım. Evet arkadaşlar, tekrardan ben geldim. Yani bayağı uzaklara gitmiştim arkadaşlar. Şurada seslere baktım da. Uzaklara gittim. Hızlandırmayı aldım, o yüzden kusura bakmayın. Şöyle tekrardan bakıyorum. Hala uzaktayım herhalde. Arkadaşlar hızlandırmayı alacağım tekrar. Kusura bakmayın bu konuda.
Arkadaşlar evet, bayağı yol kat ettik. Tekrardan <laughs> ben geldim. Belki sıkılmış olabilirsiniz ama gerçekten oyun git git bitmiyor. Ve daha oyunu çözmüyorsun. Çözemedim daha doğrusu. Aa, şurada düşman var, dur. Şurada bir düşman gördüm. Yanlış görmediysem evet. Sen gel buraya bakayım. Niye saldırmıyor bu? Evet. Bunu da aldık. Evet arkadaşlar, böyle bir tür oyun ben anlayamadım. Öyle gerçekten haritayı anlamak lazım. Map'ı daha doğrusu. Yoksa oyunun gerçekten anlayamıyorsun. O şurada ne oluyor lan? Burada bir şeyler daha güçlüleri görünüyor. Lan ya bunlar beni öldürür. Lan yavaş vurun. Oo, bunlar güçlü gibi lan. Ve öldüm. Bunlar güçlü ve değişik bir şey. Evet arkadaşlar, <laughs> bilmiyorum oyunu beğendiniz mi bilmiyorum ama böyle tür videolar gelmesini istiyorsanız kanalı desteklemeyi unutmayın. Kanala abone olmayı unutmayın, beğenip de. Yani videomuz bu kadardı. Yani ben oyunu çözemedim daha. Çözdüğüm zaman daha güzel detaylı bir video atacağım inşallah. Arkadaşlar yani oyunu gerçekten ilk defa oynadım sizlerle birlikte. Benle birlikte video içeriği çekmek isteyen varsa çekebilir. Yani bana yorum kısmına belirtirseniz çok memnun olurum. Allah'a emanet olun. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.